Bursa Naim Süleymanoğlu Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. U yirmi iki erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda kırk sekiz kilo yarı final mücadelesi. Kırmızı köşede Mersin'den Mehmet Emlek ile mavi köşede Kayseri'den Levent Arıkan yarı final karşılaşmasında birlikteyiz. Bu maçın orta hakemi Aytekin Kaplan. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analiz Zeki Karalı, kamera Ecrin Menteş, fotoğraf direktörü Vedat Sizgen ile birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Sizlere daha iyi hizmet verebilmemiz için lütfen kanalımıza üye olup beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Evet sevgili hocam, bu sevgili kardeşlerimiz yarı finale gelene kadar kaç maç yaptılar? Sizden alalım.
Bu kırk sekiz kiloda e, ikinci maç bu kırk sekiz kilonun yarı final. E, deminki maçta da söylediğim gibi yedi sporcu var. E, kırmızı köşe Mehmet Emlek Mersin bölgesinden Şırnaklı rakibini yenerek yarı finale çıkmış. Kayseri bölgesinden Mavi köşe Kayseri bölgesinden Levent Arıkan da Bursa bölgesinden rakibini yenerek yarı finale gelmiş. E, bu maçı kazanan finale çıkmış olacak.
Evet, bir hayli tempolu geçen bir karşılaşma. Evet, bu arada sert bir darbe aldı mavili boksör. Karşılıklı vuruşlar var bu arada.
Evet, gongla birlikte birinci round sona erdi. Puan durumuna bakıyoruz. Evet hocam, beş sıfır kırmızı köşe hocam. beş sıfır kırmızı köşe alıyor bu roundu.
Normal sonuç, iki sefer saydırdı zaten.
Evet, maçın orta hakemi her iki sporcuyu da ringin ortasına davet ediyor. Ve gongla birlikte karşılaşma ikinci round başladı. Bu arada mavinin ataklarını görüyoruz. Ancak kırmızı çok temkinli ve gelişine kontra, çok rahat bir şekilde kontra vurabiliyor. Sağ sol sol sağ sol direkler. Oo, sert bir darbe daha. İkinci, ikinci kez sayılıyor mavi köşeli sporcuya. Evet, maç burada neticelendi. Hocam kırmızı köşeden Mehmet Emlek, Mersin bölgesinden hakem kararıyla e, finalist oluyor.
Kardeşimizi tebrik ediyoruz.